İçişleri Bakanı Yerlikaya, dokuz ilde DEAŞ terör örgütüne yönelik eş zamanlı olarak gerçekleştirilen Kahramanlar kırk altı operasyonlarında yirmi sekiz şüphelinin yakalandığını belirterek şunları kaydetti. Aziz milletimizin huzuru, birlik ve beraberliğimiz için teröristlerin hiçbirine göz açtırmayacağız. Güvenlik güçlerimizin üstün gayretleriyle mücadelemize aralıksız devam edeceğiz. Emniyet Genel Müdürlüğü, İstihbarat Başkanlığı ve Terörle Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüklerimizce dokuz ilde düzenlenen Kahramanlar kırk altı operasyonları kapsamında yirmi sekiz şüpheli yakalandı. Operasyonlarda yapılan aramalarda çok sayıda döviz, Türk lirasına el konuldu. Operasyonları gerçekleştiren kahraman polislerimizi tebrik ediyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Yılın üç yüz altmış beş günü, dört mevsim, on iki ay, gece gündüz demeden operasyonlar düzenliyoruz. Terörle mücadelemiz son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar kararlılıkla devam edecektir.